Herkese selam. Kelimelerimizi görmeye devam edelim. Birinci kelimemiz put aside, bir kenara koymak, biriktirmek. Bring down, devirmek, vurup yıkmak. Figure out, anlamak, çözmek. Count on ya da count upon, güvenmek. Signal, işaret etmek, sinyal vermek. Restoration, onarma, yenileme. Relative, nispi, göreceli. Vehemently, şiddetle, nefretle. Break out, patlak vermek. Cut down on, azaltmak, kısmak. Complain, complain, şikayet etmek. Attend, katılmak, teşebbüs etmek. Ignorant, cahil, bilgisiz. Accessible, ulaşılabilir, erişilebilir. Endorse, desteklemek. Loose, gevşek. Be afraid of, korkmak. Variety, çeşitlilik. Naively, safça. Affect, etkilemek. Effect, etki. A harfi fiil, E harfiyle başlayan isim. Conquer, fethetmek. Fake, sahte. Intervention, müdahale, müdahale etmek. Look after, bakmak, ilgilenmek. Leniently, yumuşaklıkla, tatlılıkla. Suggest, önermek. Ambitious, hırslı. Give back, geri vermek. Duration, süre. Kindly, nazikçe, kibarca. Reveal, meydana çıkarmak, açığa çıkarmak. Significant, önemli. Intake, alınan miktar, giriş. Refer to, atfetmek, refer etmek. Critically, ciddi derecede. Approve, onaylamak. Objective, tarafsız. Lead to, neden olmak, sebep olmak. Habit, alışkanlık. Habit, alışkanlık. Preferably, tercihen. Obey, uyma, itaat etme. Private, kişisel, özel. Defense, savunma, müdafaa etme. Act out, rol yapmak. Casually, gelişigüzel biçimde. Deal with, ilgili olmak. Permit, izin vermek. Endemic, bir bölgeye özgü, yöresel olan. Belonging, eşya. Relatively, nispeten. Compensate for, telafi etmek. Heavily, aşırı derecede, ağır, heavily. Make up, oluşturmak ya da uydurmak. Deal with, başa çıkmak. Set up, kurmak. Cope with, başa çıkmak. Keep up with, hızına yetişmek. Bring about, neden olmak, sebep olmak. Rely on, bel, bel bağlamak. Take up, zaman veya yer için kaplamak. Carry out, yerine getirmek, gerçekleştirmek. Come up with, çözüm yolu bulmak. Angrily, kızgın bir şekilde. Shortly, kısaca. Loudly, yüksek sesle konuşmak. Loudly. Investigate, araştırmak, incelemek. Provide, supply, tedarik etmek, sağlamak. Prepare, hazırlamak, düzenlemek. Take off, uçak için yükselişe geçmek ya da çıkarmak. Hand down, devretmek, kuşaktan kuşağa aktarmak. Throw up, kusmak, hızlıca inşa etmek. Keep off, uzak durmak, yaklaşmamak. Root out, kökünden sökmek, araştırarak bulmak. Use up, tüketmek.
Impractical, uygulanamaz, gerçekleşmesi zor. Scarce, kıt, seyrek, eksik. Pretentious, gösterişli. Uneasy, huzursuz. Massive, çok büyük, devasa, huge. Progressively, ilerledikçe, gitgide. Enormously, aşırı derecede, son derece. Conventionally, geleneksel olarak. Adequately, yeterli bir şekilde. Flexibly, esnekçe. Successfully, başarılı bir şekilde. Successively, ardışık bir şekilde, ard arda olan. Birbirine benziyor ama birbirinden farklı. Consecutively, ardışık şekilde, ard arda olan. Successively gibi. Frequently, sık sık. Attentively, dikkatlice. Draw on, draw on, yararlanmak. Set up, kurmak. Turned out, dönüşmek. Lined up, hizaya gelmek. Took up, yer ya da zaman için kaplamak. Fostered, teşvik edilmiş, teşvik etmek. Deserve, hak etmek. Took up, yer ya da zaman için kaplamak. Fostered, teşvik edilmiş. Deserve, hak etmek. Preserve, korunmak. Abate, azaltmak, decrease. Inspire, esinlenmek, ilham almak. Manage, başarmak. Serve, hizmet etmek. Interpret, yorumlamak. Compel, force, zorlamak. Restrain, kısıtlamak. Herkese iyi çalışmalar.